Bir haftadan fazladır sularımız bulanık akıyor. Hiçbir devlet kurumundan artı belediyenin personellerinden kimse gelip çöpleri toplamıyor. Bakın karşı binanın çöpleri şu karşı tarafta. Kendimiz ateş yakıp imha ediyoruz. Şu su kuyularından biri, bunun kapalı kapalı. Şurada da bir su kuyusu var. Bakın şuradaki çöpler de burada. Karşı binanın çöpleri burada. Çöp kokusundan durulmuyor evde. Hiçbir yetkili yok ki gelsin buraya bir çöp konteyneri koysun. Bakın bu da bir su borularının geçtiği kaynaklardan biri. Başı açık. Bir haftaya yakındır sularımız çamurlu akıyor. Bakın şu an ses geliyor. Ve bu suyun ne olduğu bilinmiyor. Bizim içtiğimiz sudur. Bir patlak mı var? Bakın burada bir yerde su akıyor. Ve hiçbir yetkili gelip de bakmıyor. Su borularının ana hattı burada. Bir yerde bir patlak var. Bakın yosunlaşmış hepsi. Üstü de açıktır. Önceden bunun içinde su yoktu. Bakın şu an içi dolmuş su. Buradan da su akıyor. Kimi arıyorsak o diyor bizim ilgi alanımız değil. Diğeri diyor bizim ilgi alanımız değil. Yani biz bile ne yapacağımızı şaşırdık. Önceden bunun içinde su yoktu mesela geçen haftaya kadar. Yani şu an buradaki suyu biz içiyoruz. Bu direkt bizim eve geliyor. Sular çamurlu akıyor. Henüz bura tam dolmamış burası. Şunlar da ta bay, boy, boydan boya çöp pislikleri. Kimse gelip buraya bir konteyner dahi atmıyor. Sesimizi yetkililere duyurmak istiyoruz. Bir an önce bu su sorununu, bu çöp sorununu, doğalgazımız da bir gün var, dört gün yok. Bir gün var, beş gün yok. Vallahi ne yapacağımızı şaşırdık.